Hazal Hatun! Hazal Hatun! Hazal Hatun dur, sakin ol! Hazal Hatun! Hazal Hatun! Sakin ol Hazal Hatun! Hazal Hatun! Sakinleşesin. Sakinleşesin. Sakin ol. Gel otur şöyle. İçesin. Hazal Hatun. Sakinleşesin. Sakinleşesin. Tekrar deneyecektir. Bu böyle olmaz. Bir şey yapmak gerekir.
Yapılması gereken bellidir. Osman'ın arkasında durup kocan savcıya muhalefet edenler bellidir.
Bilirim Hazal Hatun, bilirim. Seninle birlik olup onların hakkından gelmek isterim.
Balayla pek sıkı fıkıydınız. Hayırdır? Ne oldu şimdi?
Olmayacak bir işti. Beylerimiz bu haldeyken biz hatunlar dost olamayız.
Ah şöyle. Sana bu obada dost mu yok Lenam?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.